Kendimize sormamız gereken en önemli sorudur belki. Hayatım ve varlığım başkalarına mutluluk getirir mi? Bu soruyu kendimize itiraf eder gibi değil de, usulca bir gece vakti kendi içimize yürürken fısıldarız çoğu zaman. Dışarısı sessizdir ama içimizde bir uğultu dolaşır. Ve o uğultunun içinde tek bir yankı kalır geriye. Ben iyi biri miyim bu dünyaya? Çünkü aslında hepimiz bir başkasının yüreğine tutunmak isteriz. Bazen bir gül gibi dikensiz, bazen bir yağmur damlası gibi iz bırakmadan. Ama hep bir yerlerde birilerinin kalbine dokunmak için yaşarız. Göz göze geldiğimiz bir yabancının yüzünde beliren küçük tebessümde. Annemize kahve uzattığımız bir sabah sessizliğinde. Sessizce omzuna dokunduğumuz bir dostun titreyen yüreğinde. Hayat ardımızda bıraktığımız ayak izlerinden çok kalplerde bıraktığımız sıcaklıktır. Ve o sıcaklık bir ömür sonra bile hissedilir. Tıpkı çocukken sobanın başında ısınan ellerimizin, büyüyünce de soğuk bir insanın kalbine dokunmak istemesi gibi. Düşünsene, bir sabah uyanıyorsun, hayat telaşının içinde yine oradan oraya koşturuyorsun. Ama sonra biri seni durduruyor ve diyor ki, iyi ki varsın. O an zaman durur, saatler susar, yollar bekler. Tüm kalabalık çekilir içinden. Çünkü anlıyorsun, var olmanın anlamı bir kalpte yer bulabilmektir. Peki biz bunu ne kadar yapabildik? Kaç kişinin içinden geçerken bir umut bıraktık? Kaç yorgun bakışa ben buradayım diyebildik? Kaç kalbi kalbimizle sarmalayabildik? Bir insanın hayatına dokunmak, gökyüzüne mektup yazmak gibidir. Görmeyiz nereye gider, kim okur. Ama biliriz ki bir yerlerde bir yıldız daha parlar. Ve belki de en güzel iyilikler karşılık beklemeden yapılanlardır. Bir kuşun susuz kalmasın diye pencereye bıraktığı su kabı, yolda düşen birine uzattığın el, içten söylenmiş bir geçmiş olsun.
Çünkü aslında mutluluk dediğimiz şey büyük laflarla gelen bir misafir değildir. O çoğu zaman sessiz gelir. Kimi zaman bir annenin gözyaşına mendil uzatırken, kimi zaman gece uykusuz kalmış bir dostun sesine kulak verirken bize uğrar, içimize yerleşir ve işte buradayım der. Şimdi bu satırları okuyan sen, belki yorgunsun, belki kırgın ama bil ki bir yerlerde biri seninle yürüdüğü bir anı hala sevgiyle hatırlıyor. Bir sözünü, bir bakışını, bir gülüşünü. Senin varlığın onun karanlığına ışık oldu belki de. Ve bu yeter. Dünyada varoluşun en haklı, en güzel kanıtı budur. Birine iyi gelmiş olmak. Çünkü hayat sadece yaşamaktan ibaret değildir. Hayat yaşayabildiklerin kadar senindir.